Afrika Kupası'nda Nijerya milli takımı, Cezayir'i iki sıfır yenerek yarı finale çıktı. Galatasaray'ın yıldız forveti Victor Osimhen, kırk yedi dakikada ağları sarstı. elli yedinci dakikada ise Akor Adams'ın attığı golün asistini yaptı. Bu performansıyla da maçın adamı seçildi. Herkes çok mutluydu, doğal olarak Nijerya soyunma odasında büyük bir sevinç vardı. Futbolcular dans etti ve tezahüratlar yaptı. Ancak Osimhen sevinç gösterilerine katılmadı. Galatasaray'ın, Fenerbahçe'ye Süper Kupayı kaybetmesinin ardından yıldız golcünün moralinin çok bozuk olduğu belirtildi. Sarı kırmızılı taraftarlar, Osimhen'in sevinçlere katılmamasını övgüyle karşıladı. Vibes in the dressing room. Kare Afkın iki sıfır iki beş pic nokta twitter nokta com slash laakgaibzen. Sor Super Eagles, Etsy alt çizgi N G A, January on, iki bin yirmi altı. Farklı sorunlar. Osimhen'in bu sebeple, arkadaşlarının coşkusuna ortak olmadığı kaydedildi. yirmi yedi yaşındaki yıldız forvet daha önce milli takımla ilgili farklı sorunlar da yaşadı. Lookman'la tartışan ve galibiyet primlerinin ödenmemesine bozulan Osimhen'in bu aralar milli takımdaki galibiyetlere rağmen hiç tadı yok. Bu arada İsmail Jakobs'lu Senegal, Afrika Kupası yarı finalinde Mısır ile eşleşti. Victor Osimhen'li Nijerya ise Fas'la oynayacak. Yarı final maçları on dört Ocak'ta.